Kaldırdım. Tekrar. Geldim. Evet, süpersin. Adımını al. Çok Evet. Dizini içe doğru basma. Harikasın. Süper. Dizini içe doğru basma. Dikkat. Bacakları dümdüz. Hop. Bacaklar dümdüz. Hop. Ve geldim. Aynı anda çektim ve geldim.
Birçok ilde yarıştık ve bu gittiğimiz yarışlarda kadınların sayısı çok azdı. Yarışlarda toplumsal cinsiyet eşitliğini ve kadının toplumdaki yerinin güçlendirmesi için kürek çektik. Aslında asıl amacımız oydu. Bir yarışta birinci olmak değil, birilerini geçmek değil, kadının yerini güçlendirmek, toplumda kadına yer açmak, alan açmaktı. E, ve bu amaçlarımıza da iki bin yirmi dört yılı itibariyle e, ulaştık ve e, iki bin yirmi dört yılında Türkiye'deki özel dragon yarışlarında e, kadın kategorisi açtırmayı başardık. İlk Bursa'da açıldı, sonra Eskişehir'de, sonra Sapanca'da, şimdi Samsun'da da, aynı zamanda Küçükçekmece yarışında da artık e, Türkiye'deki birçok dragon şehirde düzenlenen dragon yarışında kadın kategorileri açıldı. Uluslararası Dragon Federasyonu'nun e, üçüncü Mene Club Crave diye düzenlediği, Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlediği E, e, Sharjah şehrinde ya da Şarika diye de geçiyor. E, orada düzenlediği yarışa davet aldık e, ve e, çok mutluyuz. E, aslında dört yıldır bu daveti alıyoruz ama maddi imkansızlıklar nedeniyle katılamıyorduk. Fakat e, bize destek oldu oradaki organizasyondaki kişiler ve on bir on üç Haziran arasında gerçekleşecek yarışlarda e, Amazonlar Dragon Kürek takımı e, yer alacak yarışlarda.
En genç Amazon benim sanırım. Ee, biraz heyecanlıyım e, çünkü ben e, ilk yarışımda yedekteydim. İkinci yarışımda e, dört kez yarıştım Sapanca'da ve e, ilk yarışıma göre e, biraz heyecanlı olduğum için e, benim için çok e, zor geçti ama e, takım arkadaşlarım bana sonuna kadar destek oldular, iç içeydiler, e, bana hep yardımcı oldular. E, ilk yarışıma rağmen biz e, o gün iki kupa aldık. E, birincisi özellikle bizi çok mutlu eden e, Cumhuriyet Kupası kadınlarında ikincilik kupasıydı. Bu çok güzeldi. E, ben şimdi Amazonlar sayesinde ilk kez yurt dışına çıkacağım. Dubai yarışı benim ilk yurt dışı tecrübem olacak. O yüzden beni biraz daha çok heyecanlandırıyor.
Biz Amazonlar Kadın Dragon takımı olarak işte bu farkındalığı ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Aslında bizler bunları ortaya çıkartıp, bunların farkındalığını yaratıp e, bu takımla birlikte tüm Türkiye'nin ve dünyanın bunu fark etmesini istiyoruz. Kadınlar her alanda varlar, Amazonlar da her yarışta olacak. iki bin on dokuzda bu kurulduğu zaman e, bunlar bizim için bir hayaldi ve o hayallerin gerçek olması bizim için harika bir şey. Ve biz o hayallerimizi sırtımıza aldık, küreklerimizle birlikte orada yarışacağız. Orada e, kadınların ne kadar güçlü olabileceğini, kadınların bu sporu ne kadar rahat yapabileceğini göstermek istiyoruz.
Bu Amazonlar Dragon takımı olarak iki bin on dokuzdan beri karma takımlara, yani erkeklere karşı mücadele ettik. Onlarla yarıştık. Son yıllarda ülkemizde farkındalığın artmasına vesile olduk ve artık yarışlarda kadın kategorileri de açılıyor. Bu konuda, e, ülkemize katkı sağladığımız için çok mutluyuz. Biz toplumun farklı kesimlerden, farklı yaşlardan, farklı mesleklerden kadınlar bir araya gelerek bir dayanışma projesiyle bu Amazonlar Kürek takımını kurduk. Ve Türkiye'de de çok örnek olduğumuzu zannediyorum. Dayanışarak, e, lobicilik faaliyetleri yaparak da diğer şehirlerde de kadın takımlarının kurulmasına destek olduk, farkındalık yarattık. Biz kulüp değiliz, dernek değiliz, gönüllülük üzerine bir kadın dayanışma grubuyuz. O nedenle bu çok daha anlamlı. Bizim hedefimiz güç gösterisi değil, kadın dayanışmasının ve kadınların da bunu yapabileceğinin ortaya konması ve bu farkındalığın herkesin fark edip kadınları cesaretlendirmek, sporda, iş hayatında, sosyal hayatta, sivil toplum örgütlerinde daha aktif yer almalarını ve görünür olmalarını sağlamak için farkındalık çalışması aslında bu.